Merhaba arkadaşlar, bugün Miraç'a kışkırtma yapıyoruz. Burada şimdi böcek var. Miraç çağıracak. Miraç iç, Miraç eğilecek ve bakacak. Biz Miraç'ı içine atacağız.
Gerçekten böcek yok ama onu ıslatacağız ve eve nasıl gideceğini bilmiyor.
Çıplak bir de. Miraç gel. Bak burada böcekler var.
He, havuzun içine böcek girmiş baksana.
Yataş.
Merhaba arkadaşlar, bugün Miraç'a kışkırtma yapacağız ve part iki.
Miraç iki. Me ikinci kışkırtma. İki. Miraç, Miraç. Şimdi Miraç'ı bul.
Part iki istiyorsanız elli like gelsin.
Miraç'ı Miraç'ı havuzda boğacağız. Şimdi arkadaşlar Miraç Bey gelin. Miraç gel bak bu havuzda gel.
Oğlum Miraç havuza yat havuza.
Havuzda yat sen. Dur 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 dur. Arkadaşlar merhaba, bugün Miraç'ı e, bilmemezlikten gibi boğacağız onu. Hadi gelin bakalım.
Yeah.